Onlar, onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Onlar ki uyup hainin ivasına, sancaklarını elden yere düşürürler. Ve düşmanı meydanda koyup kaçarlar evlerine. Ve onlar ki bir nice mürtede hançer üşürürler. Ve yeşil bir ağaç gibi gülen ve merasimsiz ağlayan ve ana avrat küfreden ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Demir, kömür ve şeker ve kırmızı bakır ve mensucat ve sevda ve zulüm ve hayat ve bilcümle sanayi kollarının ve gökyüzü ve sahra ve mavi okyanus ve kederli nehir yollarının sürülmüş toprağın ve şehirlerin bahtı bir şafak vakti değişmiş olur. Bir şafak vakti karanlığın kenarından onlar ağır ellerini toprağa basıp doğruldukları zaman en bilgin aynalara, en renkli şekillere aksettiren onlardır. Asırda onlar yendi, onlar yenildi. Çok sözler edildi onlara dair ve onlar için zincirlerinden başka kaybedecek şeyleri yoktur denildi. Birinci bab, yıl bin dokuz yüz on sekiz, bin dokuz yüz on dokuz ve Kara Yılan Hikayesi.
Ateşi ve ihaneti gördük.
Ve yanan gözlerimizle durduk bu dünyanın üzerinde. İstanbul dokuz yüz on sekiz teşrinlerinde, İzmir dokuz yüz on dokuz Mayıs'ında ve Manisa, Menemen, Aydın, Akhisar Mayıs ortalarından Haziran ortalarına kadar, yani tütün kırma mevsimi, yani arpalar biçilip buğdaya başlanırken yuvarlandılar. Adana, Antep, Urfa, Maraş düşmüş, dövüşüyordu.
Ateşi ve ihaneti gördük.
Ve kanlı bankerler pazarında memleketi alamana satanlar, yan gelip ölülerin üzerinde yatanlar düştüler can kaygısına. Ve kurtarmak için başlarını halkın gazabından karanlığa karışarak basıp gittiler. Yaralıydı, yorgundu, fakirdi millet. En azılı düvellerle dövüşüyordu fakat dövüşüyordu köle olmamak için iki kat, iki kat soyulmamak için.
Ateşi ve ihaneti gördük.
Murat Nehri, Canik Dağları ve Fırat, Yeşilırmak, Kızılırmak, Gültepe, Tilbe Şarovası gördü uzun dişli İngiliz'i. Ve Aksu'yla Köpsu, Karagöl'le Söğüt Gölü ve gümüş basamaklı türbesinde yatan büyük aşık ölü, şapkası horoz tüylü İtalyanı gördü. Ve Çukurova, kıyasıya düzlük, uçurumlar, yamaçlar, dağlar kıyasıya ve Seyhan ve Ceyhan ve kara gözlü yürük kızı gördü mavi üniformalı Fransızı.
Ve devam ettik. Ateşi ve ihaneti görmekte.
Eşraf ve ayan ve mütehayyizanın çoğu ve ağalar, Bağdasar Ağa'dan kellesi büyük Mehmet Ağa'ya kadar düşmanla birlik oldular ve inekleri, koyunları, keçileri sürüp götürüp, gelinlerin ırzına geçip, çocukları öldürüp ve istiklali yakıp yıktıkça düşman dağa çıktı mavzerinin acağını çiftesini kapan ve çığ gibi çoğaldı çeteler ve köylülerden paşalar görüldü. Kara donlu köylülerden ve bizim tarafa geçenler oldu Tunuslu ve Hintli kölelerden. Ve Türkistanlı Hacı Ahmet, kısık gözleri, seyrek sakalı, hafif makinalı tüfeğiyle dağlarda bir başına dolaştı. Ve sabahleyin ve öğle sıcağında ve akşamüstü ve ay ışığında ve yıldız alacasında geceleyin ne zaman sıkışsa bizimkiler peyda oluverdi yerden biter gibi o ve ateş etti ve düşmanı dağıttı ve kayboldu dağlarda yine.
Ateşi ve ihaneti gördük.
Dayandık, dayandık her yanda. Dayandık İzmir'de, Aydın'da, Adana'da dayandık. Dayandık Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te.
Antepliler silahşor olur. Uçan turnayı gözünden, kaçan tavşanı ard ayağından vururlar. Ve Arap kısrağının üstünde taze yeşil selvi gibi ince uzun dururlar. Antep sıcak, Antep çetin yerdir. Antepliler silahşor olur. Antepliler yiğit kişilerdir.